Big Way Grup ailesine hoş geldiniz. Grubumuz ikinci yılında elektrik sektöründe faaliyet göstermeye başladı. Ama bundan öncesinde 5 farklı sektörde, 5 farklı şirkette faaliyette bulunmaktayız. Biz Big Way Grup ailesi olarak Avrupa ve Asya arasında bir köprü vazifesi görüyoruz. Ticaretimizi o şekilde yapıyoruz. Avrupa'nın bazı ürünlerinde Asya'da distribütörüyüz. Beyaz eşya, otomotiv sektörü, gıda sektörü, tekstil sektörü ve lojistik alanlarında faaliyetlerimiz vardır. Bir altıncı sektör olarak da elektrikli motor alanına giriş yaptık. Bu sene ikinci yılımız, fuara da ikinci yılda katılışımız. İnşallah sonrası hayır olur. Ürünlerimizi beraber tanıyabiliriz. Buyurun. Geçen yıl 3 ürünle katıldığımız fuara bu sene 7 ürünle katılıyoruz. Başlıca ürünlerimizden cross modelinden başlayarak ürün tanıtımını gerçekleştirebiliriz. Ürünlerimizin tamamı elektrikli, elektrikli model üzerine. Zaten yükselen trend de elektrikli modeller olduğu için elektrik üzerine yoğunlaştık biz de. Kendi sektörlerimizi ilave olarak motosiklet sektöründe adım atmış olduk. Bu sene fuarda ikinci yılımız. Bu cross modelimiz yarış arazi için ve benzinli motorlara alternatif olarak getirdik ve çok da güzel talebimiz var şu anda. Diğer modelimiz VIGOROUS dediğimiz daha çok böyle hızı sevmeyen, şehir içi kullanımına uygun, orada hızı sevmeyip ama güvenliğe önem verenlerin tercih edebileceği bir ürün. Maksimum hızı 70 km, 90 km şehir içi menzilinde hareket edebilmektedir. Diğer bir ürünümüz DIMEN, İtalyan tasarım, böyle hız tutkunlarını biraz tatmin edebilecek, menzilin de biraz artırdığımız ürün. 160 km menzili, 110 kilometrede hızı var ve smart model dediğimiz akıllı model. Buna cep telefonu bağlantısı yapılabilir. Ön arka kamerası var, ABS fren sistemi, başka sayabileceğimiz özellikler 3 ileri manevralı, bir de geri vitesimiz var. Biraz önce gösterdiğimiz ürünümüzün farklı bir renk versiyonu. Bu yine DIMEN modelimiz. Bu üçüncü model. Diğer tarafa geçerek Cross'un bir de çocuk modelimiz var. Onu gösterebiliriz. Bu Dimenlerin farklı alternatif renkli seçenekleri. Farklı renklerde yapabiliriz. Burada biraz önce baktığımız ön çift Fenerbahçe modeli. Fenerbahçelilerin Galatasaray ve Beşiktaş'tan alabileceği bir model olarak getirdik. Bu da çocuklar için cross başlangıç modeli. Bu yine arazi şartlarına uygun. Diğer YOLOGO modelimiz var. Bu da kurye taşımacılığı için. Tamamen bu çelik aksam sağlam ve böyle bir sandıkası var. Bunun da menzili 180 kilometre. Hızı da 80 kilometre maksimum hızı. Bu ürün ilk defa geldi. Distribütörünü aldık. Yeni başladığımız bir ürün. İnşallah bahtı açık olsun. İkinci yılımız inşallah devamı gelecek. Gelecek yılda da yeni modellere gireriz diye düşünüyoruz inşallah. Bayilikler vereceğiz. Distribütörler aldığımız ürünlerin bayiliğini vereceğiz. Servis ağını oluşturacağız.
İnşallah bekliyoruz motor meraklılarını.